Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün internetsiz oynayabileceğiniz oyunlar serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Wow! Biliyorsunuz ilk seriyi çok sevdiniz. Hatta bu kanalın en çok izlenen videolarından bir tanesi de bu. İnternetsiz oynayabileceğiniz oyunlar serisi. Bugün de ikincisiyle karşınızdayım. Bu sefer daha güzel oyunlar buldum. Eminim çok seveceksiniz. Bana güvenin oğlum. Bana güvenin. Bu YouTube'da kimseye güvenmeyin ama bana güvenin. Bak bir tek size Musa kardeşiniz yalan söylemez. Yalnız herkese bir soru sormak istiyorum. Herkes bir bildirim tuşunu açmış mı diye kontrol edebilir mi lütfen? Lütfen rica ediyorum. Çünkü birkaçınız açmamış gibime geliyor. Hadi bir kontrol edin. Bana haber verin yorumlarda. <laughs> Aşağıdan da like attıysanız oyunları oynamaya geçelim. Hadi bakayım. Let's go! İlk oyunumuz bir uçak savaşı oyunu. Bu oyun 1945'lerdeki savaşlardan esinlenerek yapılmış. O halde oyunu oynayalım. Easy man, easy boy. Düşmanları gönderin. Hadi bakayım gel. Gel çerez. Önden göndermişler küçük uçakları. Lan hayırdır? <laughs> Bak bak sağdan soldan bir şekilde gelmeye çalışıyorlar. Abileri geldi bak, büyük uçaklar bunlar. Gönderin lan. Oo bak bu iyi sıkıyor ha. Aha. Ne özellik aldım lan öyle. Oo önümde duramıyorlar. Woo! Va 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 va. Önden büyükleri artık göndermeye başladılar. Aha. Bölüm sonu canavarı mı geldi yoksa? Gönder lan. Gönder onu da gelsin. İyi. Görmüş olduğunuz gibi bitiş çizgisine geldiğinizde level atlıyorsunuz. Oyun bu şekilde gidiyor. Ha, bu arada bir şey diyeceğim. Birçoğunuz bana geçen videoda aşırı kızmış. Niye kızdığını da bilmiyorum. Oyunların ismini vermediğim için. Amacım hani canınız sıkıldığınızda böyle oyunlar oynayabilirsiniz. İnternetsiz oyunlar bunlar. O yüzden bunların bilgisini veriyorum. Bu tarzda oynayabileceğiniz oyunlar. Hani bunlar internetsiz. O yüzden size anlatıyorum. Beni delirtmeyin. İkinci oyunumuz Aptal mısın oyunu. Böyle sevmediğimiz arkadaşlarımıza bu oyunu önerebiliriz. Aptal mısın? <laughs> Aptal olup olmadığımızı bu oyunda göreceğiz. Yani aptal olmadığını düşünenler zaten bu oyunu oynamazlar bence. Gayet net. Ama niye ben bu oyunu oynuyorum? Demek ki aptal olduğumu düşünüyorum. <laughs> O halde test edelim. Bakalım aptal mıyız değil miyiz? Birinci bölüm. Tıkla. Başla diyor. Başlamak için tıkla diyor. Tamam basıyorum basıyorum. Tıklıyorum. Lan nasıl kaybettim? Tıkla diyorum, tıklıyorum işte. Aa dur, burada bir saniye lamba işareti var. Tamam tıklıyorum. Tıklıyorum abicim. Bir saniye, senin sözünü dinlediğim için mi yoksa aptalım? Oğlum kafayı mı ısırdınız? Basın diyorum, basıyorum. O zaman basmayacağım. Basmayacağım. Hadi bakayım. Basmayacağım. Lan kaybettin diyor oğlum.
Oyuna başlamak için yazıya tıklaman lazım. Yazıya tıkla, yazıya tıkla. Gördün mü?
Allah'ım. Allah'ım ne salak bir oyun bu ya. Anladınız mı oradaki olayı? Ben oradaki tıkla yazısına tıkladığımda tıkladı. O butona tıklamamam gerekiyormuş. Zilin sesini duydun mu? Hayır. Hayır duymadım. Ama buna burada şık çıkması lazım.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Yani tamam anladım ama oyunda da bir gariplikler var bence. Çünkü niye derseniz bana soru soruyor. Yani ben nereden bileyim telefonu salladığımda zilin çalacağını? Sen tamam, son 3. bölümü de merak ediyorum. 42'ye böl 20 ve 10 çıkar 10. Yemin ediyorum bu salak ya. Bu oyun adamı krize sokar ha.
42. 42'ye böl diyor. Orada bölme işareti var.
Ben böldüm.
2'ye böleceğim böyle elinle. 42'ye bölsene.
Aa! Ne kadar aptal bir oyun. Ne kadar soğuk esprilerle dolu bir oyun. Benim mantık aramamam gerekiyormuş galiba. Görmüş olduğunuz gibi bu oyunda böyleymiş.
O ne? Benim nerede?
Dur. Dur dur, aptal oldum. Oğlum aptal oldum ha. Vallahi ciddi söylüyorum, konuşamıyorum şu an. Dur, aptal mısın? Değilim. Aptal mısın? Değilim. Beynime bunu şey yapmam lazım, ikna etmem lazım. Değilim. Arkadaşlar bakın, bir oyun bizim aptal olup olmadığımızı belirleyemez. Zaten aptal olmadığını düşünenler bu oyunu oynamaz bence. Benim niçin oynadığımı sakın sorgulamayın. Ben sizler için oynadım bu oyunu. Yoksa aptal falan değilim. Yani. <laughs> Abi hareketi yaptığınızda aptal. Bir diğer oyuna geçelim. Geç. Üçüncü oyunumuz sanat kokuyor bakın. Aptal mısın oyunundan çıktık, şimdi sanata doğru gidiyoruz. Heykel tıraş yapacağız. Oyuna ilk girer girmez başladığımızda bize zaten komutlar veriyor. Hemen onu uygulayacağım. 8 çizmemizi söylüyor. Çizdim. Şimdi gidip lan lan lan. Tamam evet. Oyun biraz bize yardımcı oluyor bu arada. Zaten fark ettiyseniz ben iki tıkla adamın yüzü ortaya çıktı. Lan lan dönsene. Heh, tamam okey. İkinci sırada ne varmış? Sprey. Evet, komple boyuyorum. Boyasız hiçbir yer kalmadı. Biraz fazla mı boyadım sanki? Göz koy diyor. Koyalım. Koydum. Şapkayı da koydum. Hop. Diğer gözü de koydum. Kulak. Diğer kulak. Yani ilk başladığımızda oyun bize gerçekten de bayağı yardımcı oluyor. Bu kadar kolaydı. Aptal mısın oyunu bu arada benim bayağı canımı sıktı. Görmüş olduğunuz gibi arkada bir tane resim veriyor. Onu çizeceğiz. Diyor ki kilini seç. Arkadaki resmi en uygun rengi kili ilk baştaki buldum. Aynı 8'ini tekrardan geri çiziyoruz. O yapıyor. <laughs> Evet, ağzı yapıyorum şu an. Yaptım. Gözü yapıyorum şu an. Yaptım. Diğer göz. Tamam, yetenekli diyor. Abi sen yaptın hepsini. Tamam, aynen. Aynı şekilde yine gözü tamamladık. Saçı koyduk. Kraliçemiz. Dişler. Ha, pembeye boyayacağız. Aynısını yapacağız. O resimdekinin aynısı. Son bir kaşlar. Kaşlar. Kaşları ben niye pembeye boyadım ya? Oğlum dur, düzeltiyorum hemen. Heh, oh, düzeltebiliyormuşum. Az, az daha kaşları da pembe yapıyordum. Ay, köşede kaldı. Eyvah. Yani aynısı oldu bence.
Ya bir fark göremiyorum ben. Görmüş olduğunuz gibi bu oyunda böyleydi. Yani beni fazla sarmadı. Bu gündelik hayatımda ben fazla bu oyunu oynamam. Açıkçası söylemek gerekirse. Ya fazla beni sarmadı bu oyun. Diğer oyuna geçelim. Geç. Bu seferki oyun kanalımın kızları için gelsin. Onlar için buldum bu oyunu. Yani kusura bakmayın yani hep erkekler savaş oyunu, savaş oyunu. Bu sefer kanalımın kızları için buldum bu oyunu. O halde oynamaya geçelim. Geç. Görmüş olduğunuz gibi karşımda bir tane hanım abla var. Bak diyor sağa sola oyna, bak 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 yürüyor bak. O böyle forslu forslu yürüyor. Oo, saçları uzuyor. Bak şu saçları aldıkça saçları uzuyor. Hop hop geçiyorum. Evet. Oho, saçın o kadar uzadı lan. Kızlar bu çok uzun değil mi şu anki bu saç? Bir sen şuna çarpınca ne oluyor? Şu kenardakilerine. <gasps> Saçı gitti. Neyse daha güzel oldu bence böyle. Oğlum bacağından uzun lan bu saç. Aa, tamam, okey anladım. En sonunda saçın uzunluğunu hesaplayarak bize bir skor veriyor. Bir tık sarıyor sanki. Bir yer daha atacağım. Sorgulamayın lütfen erkekliğimi. <laughs> Aha bu neymiş lan? Anam atladı kukuleta, bak bak. Ne kadar hanım hanımcık. Anam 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 bak bunu nasıl geçeceğim? Evet. Hop ah! Aldım. Anam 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 saçı gitti kızın, saçı gitti. O kadar uzatmıştım. Ha daha da çok uzadı şu an. Lan yürü yürü. Zaten artist artist yürüyor. Oo, bu sefer bayağı yüksek oldu bak. Bayağı uzun bir saçı oldu. Oğlum bu oyunu kızlardan daha iyi oynuyorum ha. Burada bir tuhaflık var sanki. O halde diğer oyuna geçelim. Geç. Evet, şimdiki oyunumuz motor. Biraz heyecan yapacağız. Tek oyunculu giriyorum. Aşırı sıcak çöle girdim. Birileri levelleri geçmiş. Bilmiyorum kim geçmiş.
Ben.
<laughs> Dokunup başla diyor. Hemen başlıyoruz. Oo, oğlum bir saniye lan takla atarsam. Tahmin ettim. Biraz yavaş gidelim. Sonlara doğru hızlanırız. Ha bak fren ilerle. Tamam okey, bak görüyor musun? Baktı ki oyunu bilmeyen elini almış gösteriyor oyun. Evet fren.
Direksiyon gibi, direksiyon gibi.
Tamam. He bak direksiyon gibi öne arkaya. Öne arkaya, tamam okey.
He.
Ha bak görüyor musun?
Beni şekilden şekile sokuyor.
Oğlum bu oyunu kim yaptı lan? <laughs> Ha okey, biraz daha çözdüm. Tek sıkıntısı ben de şekilden şekile giriyorum. Oğlum bir şey diyeyim. Telefonu ben böyle yapmıyorum ki. Kendimi böyle yapıyorum. Hastasıyım böyle zor oyunların. Biliyorsunuz inatçıyım. İnat ediyorum. Yani inatçılığım bir gün başıma bela olacak ama. Hadi ananı başına. Aa, geçtim. Ya. Daha fazla sinirimi bozmadan bu oyunu bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi oyunlarımız bu şekildeydi. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız o güzel parmacıklarınızla like tuşuna basmayı unutmayın. Bir de abone olup zil tuşunu da açmayı unutmayın. Sadece bu kadar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.
Been fearless, I let 'em feel this.
Selamünaleyküm.
You know I spit it, no cap.